Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı cevizimiz geldi. Ee, isteyen arkadaşlar vardı. Şimdi cevizimizin içinden beş tanesini turnayla Bünyamin'e seçtireceğiz. Ee, ona göre şey yapacağız. Cevizimizin içindekini görmüş olacaksınız. İlk defa biz de burada kırıyoruz. Oğlum oradan beş tane ceviz seç. Kafana göre. Bir. Bünyamin şöyle kenara çekil oğlum. Abin ceviz seçiyor. İki. Oğlum aldıklarını yerine niye koyuyorsun? Üç. Ya hepsini aynı yerden seçme. Farklı yerden seç. Üç. Dört. Bir tane daha. Beş. Beş tane cevizimizi seçtik. Ver lan. Onu değil. Şey ver. Kıracağı ver. Kıracağı ver. Kıracağı ver. Ceviz kıracağını bana ver. Oğlum ceviz öyle kabuğuyla yenmez. Şimdi kırıyoruz arkadaşlar cevizimizi. Bakacağız. Biz de ilk defa burada görüyoruz. Daha bugün geldi. Cevizimize bakacağız. Evet, birinci cevizimiz bu şekil. <laughs> Dur oğlum.
Merhaba.
Heh, ikinci cevizimiz bu şekil. Üçüncü cevizimiz bu şekil. Cevizimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaza yakın, gri gibi beyaza yakın, yani beyaz sayılır.
Baba şunu kırar mısın?
Tam süt beyaz değil. Üçüncü, dördüncü ceviz.
Baba şunu kırar mısın?
Neyi kırayım oğlum? Dur. Dördüncü cevizimiz de bu şekil. Ee, maşallah.
Tadına bakacak mısın?
Cevizimiz güzel arkadaşlar. Kamera bana azıcık yaklaş. Yakından çek görsün arkadaşlar. Ee, cevizimiz bu şekil. Ha içinde e, şey olanlar da olur. Kahverengiye yakın olanlar da olur. Yani hepsi böyle belki de bu şekilde değildir. Oğlum sonra yiyin. Şu anda şey çekiyor bak. Görüyorsunuz cevizimizi. Hepsi bu şekilde olmayabilir. Kahverengi de çıkabilir içinde. Yani yüzde yüzü de hepsi bu şekilde demiyorum. E, çünkü göremiyorum içinde ne var ne yok. Niye de böyle lan cevizi? Şşt, hop. Alo. Hemşerim. Bünyamin. Bünyamin'e de bir oyuncak oldu. Aha, aha. <laughs> Cevizimizin kilosu yüz lira arkadaşlar. E, lezzetli. Kalın kabuk mu ince kabuk mu diye e, soranlar olur. Köy cevizi yani e, kabuğu bu şekil. Aha, kabuğunu da göstereyim. İnce mi oluyor, kalın mı oluyor? Cevizden çok fazla anlamam. Bal gibi değildir bu yani.
Ondan sonra kabuğu da bu şekil. E, lezzetli cevizimiz arkadaşlar. Alan arkadaşlar var. E, beğenen arkadaşlar var. Zaten alanlar da tekrardan sipariş etti. Onlara da göndereceğim. E, ona göre isteyen olursa e, kargoyla yolluyoruz. Rahatlar taş mı atıyorum?
Taş atıyor bana.
Lan! <laughs> Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. YouTube kanalımızda takip etmenizi istiyoruz. Daha bin bile olamadık. Ceviz çok güzel arkadaşlar. Ceviz ye oğlum. Ceviz ye ceviz. Al ceviz ya. Hı. Ceviz ye. Hı. Kafamıza vuracaksın. Oğlum kafamıza vurursun.